Tamam, tamam kurtuldum. Hüsnü, Hüsnü kardeşim benim, Hüsnü.
Afiyet olsun evladım. Aslanım benim. Gözümün nuru. Yahu ne severim bu Hüsnü'yü. Bana bak. Seni futbolcu yapacağım. Hem de Yugoslav futbolcu.
Tabii, tabii. Ulan şimdi yaktım çıranı Rummenigge Nihat.
Bak, iyi dinle evlaslanım. Hani biz Yugoslavya'dan futbolcu getiriyorduk ya.
Ee?
Rifat orada herifi görmüş.
Ee?
Telefon etti. Abi dedi, vallahi Hüsnü bunlara tur atar dedi.
Ee?
Ee, hem bizim öz evladımız, canımız.
Ee?
Yani Rifat'a dedim ki, e, Yugoslav yerine dedim, bizim Hüsnü'yü koysak dedim.
Ee?
O da sebeplense dedim.
Evet, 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 öyle dedi bak, bak, bak dinle. Sana at bile bu.
<laughs>
Pekmezovic, Pekmezovic, Pekmez, Pekmez.
Pekmez, pekmez, pekmez. Ben şimdi kontrat konuşulacak, imzalayacak. Sonra yine konuşuruz, sonra yine konuşuruz.
Kontratı kontratı.
Hadi güle güle. Teşekkür ederim.
Sana on beş milyon düşündük arkadaş. Tercüme et lan.
Hüsnoviç, Halil Bey Pirinçki Kontrolaski on beş milyonski. Evet ki, he, he?
Bre bre bre! Hüsnoviç on beş milyonski, ben var Yugoslavya oynamaz ki, ben var kitap yazmaz ki, futbolski, ben gitmek ki Yugoslavski, oynamak yokski, yokski bre bre, on beş, yat ben...
Dur ulan ben çoğunu.
Git dur lan! Dur! Tamam komşu, yok kızım komşu.
Pardon bey monsieur, Yugoslavski futbolski Hüsnoviç.
İçeri danışmaya sorun beyim.
Merci.
No komşu, Dva muteberski kefilski. Hı?
Ne diyor lan?
Şey, şey diyor abi, şey diyor, iki, iki...
Da da da. Nan kefilski, nan kefilski.
Evet. Evet.
Dva, dva. Ah, ulan seni! Yandım! Nedir bu be?
Kefilski.
Kes! Kes!
Git git git.
Yok kızmak komşu.
Hadi buyurun, hadi bakayım. Hadi canım, hadi buyurun, buyurun. Buyurun, teşekkürler ederiz. Hadi yavrum, hadi şekerim, hadi yavrum, hadi evladım, hadi. Hadi. Al şunu ver bakayım onu.
Şimdi bir Mercedes ki ne? Ha. E nerede bunun pulski? Yapıştırmak pulski. He.
Bırak şimdi bunu da ya.
Şimdi Mercedeski, hizmetçiski, köşki, boğazdaki.
Deli
Ne diyor lan o herif?
Şey, pulsuz olmaz diyor abi. Evet abi.
He?
Şey, pulsuz kabul etmem diyor abi.
Ulan, ulan, ulan çek!
Öyle diyor abi, ne yapayım ben?
Allah Allah! E, nedir bu? Ya ki, e ben yok. E, bana hakaret ki, hakaret ki. Gel lan be.
On bin liralık pul alın buna!
Pulski.
Al şunlarını.
Al.
Vazgeçtim Çekski. Nakitski, Nakitski.
Ne diyeceğim ben şimdi ya?
Aman alıştıra alıştıra söyle. Aman dur, ne? Ne?
Olmaz diyor abi. Nakit istiyorum diyor abi.
Anlamadım.
Şey, nakit isterim diyor abi.
Ne diyor?
Nakitski, Nakitski.
Evet abi. Bırak abi. Abi ağlama abi. Abi ağlama abi.
Niye ağlamak ki? Komşu, komşu niye ağlamak ki? Yok ağlamak komşu. Yok ağlamak ki. Komşu.